Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde bugün sayfa 160 ve 161'i işleyeceğiz arkadaşlar. Orijinal bilgi notumuz var. Dilerseniz hemen onunla dersimize başlamış olalım. X pozitif gerçel sayı ve n, m pozitif tam sayı olmak üzere bakın bu şekilde bir ifade verildiğinde biz bunu x üzeri m bölü n şeklinde yazabiliyoruz. Bundan geçen dersimizde de bahsetmiştim hatırlıyorsan. Bakın şuradaki m pay kısmına geliyor. Kökün derecesi her zaman nereye gelecek arkadaşlar? Paydaya gelecek. Tamam. Örnek 11'e bakalım şimdi. Bakın arkadaşlar şimdi burası nasıl yazabilirim ben? Bak burada yazılmıyorsa ne vardı? Gizli 2 vardı. Dolayısıyla ben bunu 7'yi pay kısmına, kökün derecesini paydaya yazıyorum. Bu şekilde yazabilirim. Tamam. Üslü biçimde ifade edin diyor ya. Üslü biçimde ifade ettim. Bakın bir kere şu eksi 3 çift kuvvetten dolayı ne olacak? Bir kere pozitif olacak. Değil mi? İşareti bir kere pozitif olacak. Dolayısıyla artık artı mıydı eksi miydi diye düşünmeme gerek yok. Çünkü olayı baştan çözdük. Olayın işaretini artı olduğunu baştan söyledik. Şimdi arkadaşlar bakın burası 4. Bunun derecesi de yazılmadıysa 2. Dolayısıyla 4 bölü 2. Yani 3 üzeri 4'ü 2'ye bölersem de 2 olacak arkadaşlar. 3'ün karesi de ne olacak? 9 olacak. Burada eksi 2'nin 9. kuvveti. 9 burada tek sayı olduğundan dolayı eksi negatif bir sayının tek kuvveti arkadaşlar sonuç olarak negatif olacak. Tamam. O yüzden eksiyi yazdım başta. 2 üzeri 9 burası pay kısmına geliyordu. Derecesi de paydaya geliyor. Yani 9 bölü 3. O da 2 üzeri 9'u 3'e bölersem 3 olacak. Tamam. 2 üzeri 3 de 8 arkadaşlar yazmak istersek. Bu da 3 üzeri bakın x artı 1 pay kısmına, paydaya da ne gelecek? 2 gelecek. Bunu da yapalım arkadaşlar. 3 üzeri bakın bu pay kısmına geldi. Derece paydaya geldi. 6 bölü 3'ten 2. 3'ün karesi de 9 yazmak istersek. Bu da arkadaşlar 27 üzeri x bölü 3. Değil mi? Bak 27'yi de ben şöyle yazabilir miyim? 3'ün küpü şeklinde yazabilir miyim? X bölü 3. İki tane üst olduğu zaman ne yapıyordum? Ben bunları çarpıyordum. 3 çarpı x bölü 3'ten bak 3'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? 3 üzeri x ifadesi gelmiş oldu. 12. Bak deneyebilirsin. Deneyebilirsin. İşleminin sonucunu bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi bu eksi 5'in çift kuvveti ya. Dolayısıyla sonuç ne olacak arkadaşlar? Pozitif olacak. O yüzden 5'i yazdım. Burası 4. Burası 2. Yani 5 üzeri 4 bölü 2'den. Bak 4 bölü 2'den ne gelecek? 4'ü 2'ye böldüğüm takdirde 2 gelecek. O yüzden kuvveti direkt ne yazayım arkadaşlar? 2 yazayım. Artı Artı 2 üzeri bakın 9 bölü 3 gelecek değil mi? 2 üzeri 9 bölü 3. 9'u 3'e bölersem 3 gelecek yani. 2'nin küpü geldi. Bölü 6'lar zaten burada birbirini götürür. Niye? 3 üzeri 6 bölü 6 ya 6 bölü 6 1 yapar zaten. Dolayısıyla 3 üzeri 1'den de 3 gelmiş olur. Pay kısmı 5'in karesi 25. 2'nin küpü 8 bölü 3. 25 ile 8'i toplarsam 33 bölü 3'ten ne gelecek arkadaşlar? 33'ü 3'e bölersem 11 gelmiş olacak. 13'e bakalım. İşleminin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi bunu birden fazla yolla yapabiliriz ama şu anda biz öğrendiğimiz bilgi kadarıyla yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi benim 64 dediğim ne arkadaşlar? 2 üzeri 6'dır. Değil mi? Bölü bu da zaten nedir? 4. dereceden kök 2. Arkadaşlar bakın bu 2 üzeri 6 bölü 8 olarak yazabilirim. Bölü 2 üzeri bunun kuvvetinde 1 var. 1 bölü 4 olarak yazabilirim değil mi artık ben bunu? Evet. Şimdi bak ben bunları sadeleştirdiğim takdirde 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 4. Şimdi bak bunların tabanları eşit değil mi? Evet. O zaman kuvveti yukarı çıkardığım zaman ne oluyordu arkadaşlar? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 4 olarak gidecek. Üstü ifadelerden ne olacak arkadaşlar? Paydaları burada eşit. O yüzden 3 eksi 1'den 2 bölü 4 gelecek. Bunları sadeleştirirsem 2'ye bölerim 1, 2'ye bölerim 2. Yani 2 üzeri 1 bölü 2 geldi. Peki 2 üzeri 1 bölü 2 ile kök 2 aynı şey değil mi? Hı? Bir düşün bakalım. Aynı şey değil mi? Niye? Bunun kuvvetinde 1 var. Bunun derecesinde de 2 var ya. Ben bunu tekrar tersine çevirmeye çalışsam bak bu hale dönüştürebiliyorum. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Kök 2 olmuş olacak. Ya hocam başka yoldan da bahsettiniz. Nasıl? Bak onu ilerleyen zamanda özellik olarak göreceğiz ama şimdi şöyle şu kadarını söyleyeyim. Bak derecelerini eşitliyorum ya. Bak burada 8, bunun derecesi 4. Bunu nasıl eşitleyeceğiz? 4 ile 8'i sen payda eşitlesen kaçta eşitlersin? Hı? 8'de eşitlersin değil mi? Dolayısıyla burayı 2 ile çarpmam lazım. Bak burayı 2 ile çarptım ya. O zaman bunun kuvvetine de ne demem lazım? 2 demem lazım. Tamam. Dolayısıyla yukarıda 8. dereceden 64 var. Alt tarafta da 8. dereceden oldu artık. 4 kere 2 8. 2'nin karesi de ne oldu? 4 oldu. Şimdi bak bunların dereceleri eşit ya. O zaman bak ben tek kök altında bunları yazabilirim. 64 bölü 4'ü tek kök altında yazabilirim. 64'ü 4'e bölersem 16. Şu 16. 16'yı da 2 üzeri 4 olarak yazayım mı? Yazayım. Bu da 2 üzeri 4 bölü 8 değil mi? 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 2. Bak 2 üzeri 1 bölü 2'ye yine ulaşmış olduk. Bu da arkadaşlar yine kök 2 ile aynı şey. Tamam.
14'e bakalım şimdi. Eşitliği veriliyor. Buna göre bu ifadenin değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar yine yapalım. Şurası nasıl çıkacak? 2 üzeri x artı 1 paydaya derece gelecek. Yani 5 gelecek. Eşittir. 4 de 2'nin karesi şeklinde yazayım. Şimdi bakın burada tabanlar birbirine eşit. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanabilmesi için üstlerin de birbirine eşit olması lazım. Yani x artı 1 bölü 5 eşittir 2 olması lazım. İçler dışlar çarpımı yaparsam x artı 1 eşittir 10 olur. Bir karşı tarafa gönderirsem x'i de 9 olarak bulmuş oluruz. X yerine burada 9 yazacak olursam 9'un karesi eksi 9 olacak. 9'un karesi 81 eksi 9'dan ne olacak? 72 gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bir daha orijinal bilgi notumuz var. X ile Y pozitif gerçel sayılar ve birden büyük M ile N tam sayıları için diyor. Tamam. Bakın burada arkadaşlar x'in kuvveti ne? Kökün derecesi de ne? Bak ben bunları n'ler birbirini götürdüğü zaman x dışarı çıkabilecek. Fakat y içeride kalacak. Değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü y'nin n'inci dereceden bir kuvveti yok ki. Olsa o da çıkacaktı. Ama yok. O yüzden o da içeride kalıyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. Şuraya. Bak şuraya yazayım ben. X üzeri m çarpı şöyle kök bu şekilde. N'inci dereceden kök y. Bakın burada yeni baskıda düzeltildi arkadaşlar buralar. Şöyle ben bunu şunu kökün içerisine sokacak olursam ne olacak? Şöyle m ile n'yi çarpıyorum. Bak x üzeri m çarpı n diyorum. Tamam. Bunun derecesi zaten ne? Y zaten içeride arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani şöyle şuradaki dereceyi üst olarak alıyoruz. Yani şimdi x üzeri m değil mi? Kuvvet olarak alıyorum. Bak buradaki dereceyi kuvvet olarak alıyorum. Yani m ile n'yi arkadaşlar burada iki tane üst olunca çarpmıyor muyum? X üzeri m çarpı n. O yüzden x üzeri m çarpı n dedim. Anlaştık mı? Söylememin sebebi buydu. Evet. Şimdi örneklerimize bakalım. Aşağıda köklü ifadelerin eşitini yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar 12 dediğimiz ne? 3 çarpı 4 değil mi? Bak 3 çarpı 4'tür. Değil mi? 4 dışarı 2 olarak çıkar. 3 çıkamadı arkadaşlar. 3 içeride kaldı. Çünkü bir karesel sayı falan değil. 2 kök 3'müş. Şuraya bakalım. Bak şu böyle. Şu 4'ler bakın sadeleşir. 3 dışarı çıktı arkadaşlar. 2'nin üzerinde 4. derece olmadığından dolayı o içeride kalacak. Tamam. Ama derecemiz 4 olduğundan dolayı buraya 4'ü yazacaksın. Yazmadığın an olay zaten bambaşka bir hale dönüşür. Şimdi 48 dediğimiz bakın arkadaşlar 16 çarpı 3'tür. Tamam. 16 ile 3 çarparsan 48 olur. 16 dışarı 4 olarak çıkar. 3 arkadaşlar içeride kalır. Dolayısıyla bunun sonucu 4 kök 3 oluyor. 3 kök 2'ye bakalım. Bunu da içeri sokalım. Arkadaşlar şimdi bunun derecesi 2 değil mi? O zaman 3'ün kafasına ne gelecek? 2 gelecek. Derece gelecek.
Yan tarafta zaten 2 olacak. İçeri geçti artık. Dolayısıyla 3'ün karesi 9. 9 kere 2'den 18 gelmiş oldu. Bak kök 18. Tamam. Bak bu ne olacak? 5'in kuvveti ne olacak? 2 olacak. Niye? Buradaki derece 2 olduğu için. Yani 5'in karesi olacak. 5'in karesi ne? 25. Bu da 3 çarpanı var. 25 ile 3'ü çarparsam ne olacak? Kök 75 oluyor. Tamam. Şimdi bak bunu da dışarı çıkartalım. Bu da arkadaşlar 32 dediğim 16 çarpı 2 değil mi? Evet. 16 dışarı 4 olarak çıkar. 2 çıkamayacağından dolayı içeride kaldı. Yani bu da 4 kök 2. 27 arkadaşlar 9 çarpı 3 değil mi? 9 dışarı 3 olarak çıktı. Diğer 3 kaldı arkadaşlar. Bakın 3 kök 3. Bu 2'nin bak derece bu sefer ne? Bak derece bu sefer ne? 3. O zaman 2 üzeri 3 olacak. 2 üzeri 3 ne yapar? 8. 8'de de 5 çarparsam 40 olacak. Tamam. Burası derece 3'tü. Aman bunu unutmayalım. Bakın burada şimdi ne yapacağım? 2 bak 2 kökün içerisine atıyorum. İçerisine atarken dereceyi alacak. 2 üzeri 5 olacak. 2 üzeri 5 kaç? 32. 32 ile de 3'ü çarpacak olursam ne olacak arkadaşlar? 96. Derece kaç? Derece 5. Anlaştık mı? Örnek 16'ya bakalım şimdi. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök 300 sayısının yaklaşık değeri bulunabilir diyor arkadaşlar. Kök 300'ü ne yapalım? Asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi 300 dediğim 3 ile 100'ün çarpımıdır. Öyle değil mi? 3 zaten şimdi asal sayı arkadaşlar. Buna daha müdahale edemiyorum. Ama 100 ne olacak arkadaşlar? 100 kökün dışına 10 olarak çıkar. 10 kök 3 kaldı. Bak şimdi arkadaşlar 10 zaten bizim bildiğimiz değil mi? Tam sayı. Bunu zaten biliyoruz yani 10 bildiğimiz 10. Yani ben burada kök 3'ün yaklaşık değerini bilirsem o zaman kök 300 sayısının yaklaşık değerini de ne yapabilirim? Bulabilirim arkadaşlar. Dolayısıyla burada bilinmeyen ifade ne? Kök 3. Bunun benim yaklaşık değerini bilmem lazım. Kök 300'ün yaklaşık değerini hesaplayabilmem için. Tamam. Dolayısıyla burada doğru cevabımız B olacak. Şimdi bu sene çıkmış 2022 sınavında çıkmış TYT sınavında arkadaşlar bir tane sorumuz var. Hemen okuyalım. A, B, C ve D sayılarının yerine 2, 3, 4, 6 ve 8 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Bak burada 4 tane sayı var. Burada 5 tane sayı var. Ben bunların 4'ünü kullanarak eşitliği sağlayacağım arkadaşlar buradaki. Buna göre bu 5 sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz? Tamam. Yani kullanmadığın sayıyı söyle diyor bize. Şimdi onu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakın ben bu eşitliğin sağlanabilmesi için sağ ve sol tarafın bir kere aynı olması lazım. Dolayısıyla ben burada A'yı kökün içerisine atayım. Burada da C'yi kökün içerisine atayım. Daha rahat olacaktır. O zaman arkadaşlar bak bunun derecesi 2 değil mi? Kökün içerisine ne olacak?
Üstüne 2 alacak arkadaşlar. A kare olacak. Yandaki çarpan zaten B eşittir. Diğer taraftan da bakın bunun derecesi yine 2 yazılmıyorsa 2'dir. C, C kare içeri girerken çarpı D olacak. Şimdi bu eşitliğin sağlanabilmesi için de ne olması lazım? İçlerin eşit olması lazım değil mi? Çünkü dışarıda ikisinde de kök var arkadaşlar. Bakın ben şimdi burada A'ya 3 versem, bak A'ya 3 versem 3'ün karesinden ne yapar? 9 yapar. Tamam. B'ye de 8 versem burası ne oldu arkadaşlar? Kök 72 oldu. Değil mi? Kök 72. Bak neyi verdim? A'ya 3 verdim. B'ye 8 verdim. Tamam. 3'ün karesinden 9 geldi burası. Tamam. Eşittir. Sağ tarafta da bakın ne vereyim? C'ye 6 vereyim. D'ye de 2 vereyim. Şimdi C 6 ya, 6'nın karesi ne yapar? 36 yapar. D'ye de 2 verirsem 36 çarpı 2 arkadaşlar yine kök 72 olmuş olur. Bakın eşitlik sağlandı. Peki ben neyi kullandım? Bak 3'ü kullandım. 8'i kullandım. 6'yı kullandım. 2'yi kullandım. Kullanmadığım hangisi? 4. Bana da zaten onu soruyordu. Tamam. Cevabımız 4 olacak yani. Şimdi köklü sayılarda toplama çıkarma işlemi. Şimdi arkadaşlar köklü sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yaparken şuna dikkat edeceğiz. Önce köklerin dereceleri eşit mi? Eşitse o zaman köklerin içi eşit mi? Buna bakacağız. Tamam. Böyle olduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Ortak kök ifadeler hangisi ise onun parantezine alacağız ve o şekilde işlem yapacağız. Hadi örneklerle ne demek istediğimi daha güzel bir şekilde anlamış olalım. Aşağıda verilen köklü ifadelerin sonucunu bulunuz diyor. Bulalım. Şimdi önce bir bakacağım. Köklerin dereceleri eşit mi? Bak yazılmamış ya. Hepsi demek ki burada 2 arkadaşlar. Tamam. Derecelerde bir sıkıntı yok. Şimdi köklerin içi eşit mi? Bakın köklerin içinde bak 2 var, 2 var, 2 var. Demek ki ben burada toplama işlemi yapabilirim. Şöyle düşün. Kök 2 ortak parantezine almış olsam hepsinde kök 2 ortak ya. Burada ne kaldı? 2. Burada ne kaldı? 3 artı 3. Burada ne kaldı? Eksi 1. Dolayısıyla 2 ile 3 toplarsam 5. 5'ten 1 çıktı 4. 4 kök 2. Ama benden sana tavsiye şöyle yap. Yani ortak paranteze almadan da görebilmen lazım. 2 kök 2 burada. 3 kök 2 de burada. Toplamda 5 kök 2 yaptı. Bir tane kök 2 çıkarsa 4 kök 2. Aha işte bak bulduk burada. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Şurayı bir temizleyelim. Evet. Gözümüzün önüne açılsın. Şimdi derecelere bakıyorum. 3, 3, 3. Tamam. Şimdi köklerin içine bakacağım. 5, 5, 5. Demek ki ben ne yapabilirim arkadaşlar? Toplama ya da çıkarma yapabilirim. Yapalım. 3 tane burada bundan. 3 eksi 2'den 1. 1 artı 4'ten 5. 5 tane küp kök 5 olacak arkadaşlar bunun cevabı. Hadi diğerini de sen yap. Diğerini de sen yap. Şunları silelim.
Yapacağın iki tane iş var arkadaşlar. Önce dereceler eşit mi? Bakacaksın 3, 3 ve 3. Köklerin içine bakıyorum. Eksi 7. Peki buradaki derece 3 değil de çift bir kuvvet olsaydı. Çift kuvvet olsaydı. O zaman kökün içerisi negatif olabilir miydi? Olamaz. Negatif olamaz arkadaşlar. Tamam. Ama tek sayılarda herhangi bir problem yok. O zaman şimdi bakalım. Burada eksi 3 tane burada. Artı 2 tane de burada. Eksi 1 tane. Eksi 1 tane de burada arkadaşlar. Eksi 2 tane neyimiz varmış? 3. dereceden eksi 7. Kök eksi 7. Tamam. Bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bakıyorum. En alt kısma bakıyorum şimdi. Burayı da hallettik. Şimdi kökün derecelerine bakıyorum. 2, 2, 2. Sıkıntı yok. Kökün içleri eşit mi? 8, 50, 72 değil. O zaman ne yapacağım? Eşitlemeye çalışacağım. Şimdi 8 dediğim 4 kere 2 değil mi? Değil mi? Bak 4 kere 2. 50 dediğimde 25 çarpı 2 değil mi? Evet. Artı 72 dediğimde 36 çarpı 2 değil mi? Evet. Bak 4 dışarı 2 olarak çıkar. Diğer 2 kaldı. Eksi 25 dışarı 5 olarak çıkar. Diğer 2 kaldı. Artı 36 dışarı 6 olarak çıkar. Diğer 2 kaldı. Şimdi bak köklerin dereceleri eşitlendi mi? Eşitlendi. O yüzden toplama ya da çıkarma yapabilirim. 2, 2 kök 2, eksi 5 kök 2, eksi 3 kök 2 yapar. Artı 6 kök 2 ne yapacak? Artı 3 kök 2 yapmış olacak arkadaşlar. Tamam. Diğer örneğimize bakalım şimdi. Bak bu sende. Bunu sen yapıyorsun. Videoyu durdur. Hemen benden önce yap. Bakalım aynı sonucu bulabileceğiz mi? Şimdi dereceleri eşit. Tamam. Şimdi köklerin içleri de eşit mi? Değil. O yüzden ne yapacağım? Köklerin içlerini eşitleyeceğim arkadaşlar. Kök 48 dediğim ya 16 çarpı 3'tür. Bak 16 çarpı 3 48 yapar. Eksi 3 kök 12 dediğim ne? 4 kere 3'tür. Değil mi? Artı kök 3 olacak. Buradan şimdi arkadaşlar bu 4 olarak çıkmayacak mı? Önde de 2 çarpanı var. 4 kere 2'den 8. 8 kök 3. Bakın buradaki 4 de dışarı 2 olarak çıkacak. Bir de önde 3 çarpanı var. 2 kere 3'ten 6. Kök 3. Diğer 3 çıkamıyor zaten. Artı kök 3. Şimdi kökün içleri eşitlendi mi? Eşitlendi. Dolayısıyla toplama çıkarma yapabilirim. 8 kök 3'ten 6 kök 3 çıkarsa 2 kök 3 kalır. 2 kök 3'te 1 kök 3 toplarsam ne yapacak? 3 kök 3 olmuş olacak. Bulduk mu cevabı? Hadi bakalım. Örnek 3'e bakalım şimdi. İşleminin sonucunu bulunuz. Bak dereceler eşit. Hepsi de 2. Tamam. Ama kökün içleri eşit değil. Dolayısıyla ne yapacağım arkadaşlar? Önce onları eşitleyeceğim. Şimdi 80 dediğim bak 16 çarpı 5'tir. Ya hocam ben böyle direkt göremiyorum. O zaman bak 80 dediğin önce ilk aklına gelen çarpan 8 çarpı 10'dur. 8 dediğimde arkadaşlar 2'nin küpü 2'nin küpü değil mi? 10 dediğimde 2 çarpı 5 değil mi? Ne yapıyoruz yani? Sayıları asal çarpanlarına ayırıyoruz. Kısaca bu.
O zaman arkadaşlar bak şunların tabanları eşit çarpım durumunda üstlerini toplarım. 2 üzeri 4 çarpı 5 gelecek. 2 üzeri 4 16 ya işte. O yüzden bu şekilde yaptım. 16 çarpı 5. Eksi 20 bak bu 5 çarpı 4'tür. Değil mi? 4 çarpı 5'tir. Tamam. Bölü 45 de 9 kere 5 değil mi? 9 kere 5. Artı bu da kök 5 zaten. Şimdi buradaki 16 dışarı 4 olarak çıkar. 4, 5 çıkamayacağı için 4 kök 5 kaldı. Buradaki 4 de 2 olarak çıkar. Eksi 2 kök 5 bölü bak 9 dışarı 3 olarak çıkacak. 3 kök 5 artı bu zaten kök 5. Şimdi 4 kök 5'ten 2 kök 5 çıkarsa ne kalır? 2 kök 5 kalır. Bölü 3 kök 5 1 kök 5 daha. Burası da 4 kök 5 oldu. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Kök 5'ler gitti. 2'ye bölerim 1. 4'ü 2'ye bölersem 2. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 2 gelmiş oldu. Evet. Bu da son kısmımız arkadaşlar. Orijinal bilgi notumuz var. X gerçel sayı, Y tam sayı ve N K pozitif tam sayı olmak üzere. N birden büyük olmak üzere diyor. Bakın arkadaşlar aslında çaktırmadan bir tane örnekte yapmıştım. Tamam. İlerleyen zamanlarda vereceğim demiştim ya. İşte o burası. Şimdi biz ne yaptık? Kökün derecelerini eşitlemek adına bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki hamle ne yapıyor? Sen buradakini K ile çarparsan o zaman burayı da K ile çarpacaksın. Anlaştık mı? Ya niye? Şimdi normal şartlar altında bak bu şekilde K ile çarptığım zaman M çarpı K pay kısmına gelmiyor mu? Evet. Payda ya da N çarpı K gelmiyor mu? Bak K'lar sadeleşince yine x üzeri M bölü N oluyor arkadaşlar. Burası da gerçekten x üzeri M bölü N değil mi? Yani orijinal halini biz korumuş oluyoruz. O yüzden bu şekilde sadeleştirme de yapabiliyoruz. Genişletme işlemi de yapabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Burada da aynı şekilde istediğin sayıya bölebilirsin. K'ya bölecek olursan o zaman burayı da K'ya böleceksin. Yani şu dereceye hangi işlemi yaparsan ifade orijinal hali bozulmasın diye bakın arkadaşlar bu içteki ifadeye aynı şeyleri yapmış oluyoruz. Tamam. Yani kısaca sadeleştirebiliyoruz veya genişletebiliyoruz. Hadi şuna da bakalım. Aşağıdaki boşluklara uygun sayıları yazınız diyor. Şimdi bak bu derecesi 2 değil mi? 2 değil mi? Evet. Dereceyi 4 yap diyor. Dereceyi 4 yapmak için arkadaşlar 2 ile çarpmam lazım benim burayı, değil mi? Burayı 2 ile çarpacağım ya, o zaman buraya da 2 yazacağım. Tamam. Dolayısıyla 3'ün karesinden ne geldi? 9 geldi. 2 kere 2'den zaten derece 4 olarak geldi. Tamam. Şimdi bakalım buraya. 3 derecesi 3. Ne yap diyor bana? 9 yap diyor. 9 yapmak için benim burayı 3 ile çarpmam lazım. O zaman buraya da üstüne de 3 yazmam lazım. 3 kere 3'ten zaten derece 9 geldi. 5'in kübü de ne yaptı arkadaşlar? 125 yapmış oldu. Buraya bakalım şimdi. Buraya bakalım. Şimdi arkadaşlar kökü ne yap diyor?
2 yap diyor ya. Burada bir şey yazılmadıysa 2 yok mudur? Tamam. O zaman arkadaşlar bak ben burada sadeleştirme yapıyorum. Şimdi 9'da 6'yı sadeleştiririm. 3'e bölersem 2 oldu değil mi? 3'e bölersem 3 değil mi arkadaşlar? Bak kökün derecesi 2 oldu mu şimdi? Bir şey yazılmadığı zaman 2 oluyordu ya. Tamam. İç kısımda ne aldı? Ne oldu? 2'nin küpünden bak 8 kaldı. Tamam. Kök 8 oldu yani. Bu kısma bakalım. Bak burada bir şey yazılmıyorsa bunun derecesi 8 ya. 2 yap diyor. 2 olması için kaçta sadeleştirmem lazım? 4 ile. 4 ile sadeleştirirsem 2. 12'yi 4 ile sadeleştirirsem 3. Kuvveti sadeleştiriyorum bak. Dolayısıyla burada dereceyi 2 yaptık zaten. 4'ün küpü kaldı içinde de. 4'ün küpü de ne olacak arkadaşlar? 64 gelmiş olacak. Anlaştık mı? Oluyor değil mi? Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.